Merhabalar. Ben Güçlü. Yine güzel bir canlı yayının başındayız. JIKAD Derneği ile birlikte olacağız. JIKAD Derneği'nden Arzu Yücel. JIKAD, Japonya İzmir Kültürler Arası Dostluk Derneği. Ve karşınızda Arzu Yücel.
Merhaba Güç.
Bu sene 10. yılını kutladık, değil mi?
Evet.
2019 10. yılıydı. 10 yıllık bir serüven var.
Evet.
Ve senin başkanlığında ilerleyen bir serüven. Ama çok kişinin de katkı koyduğunu biliyoruz bu süreçte.
Evet, 2020
Bayağı bir ekip işi, ortaya çıkan güzel şeyleri saysak herhalde bütün gece konuşmamız gerekecek.
<laughs>
Nasıl başladı?
Biz konuşuruz da dinlerler mi acaba?
<laughs> Nasıl başladı bu JIKAD düşüncesi? Nereden çıktı? Japonya ve İzmir'i birleştirdiniz ilk aşamada ve bir kültürler arası dostluk çerçevesinde bu bir araya gelindi.
Evet. Evet.
Senden dinleyelim bir neler oldu, ne yapıldı?
Evet Güçlü, teşekkür ederim. Dediğin gibi biz 2020 Şubat'ta 10. yılımızı doldurduk. Tabii çok da ucu ucuna Covid-19'dan günler önce, birkaç gün önce o kutlamalarımızı da yapabildik. Son etkinliğimizi de 9 Mart'ta yapmıştık.
Hı
Arkasından da böyle işte karantina oldu, evlerimize kapandık. Yani 10 yıl nasıl geçmiş insan gerçekten böyle severek yaptığı için herhalde iç içe böyle dostluk, arkadaşlık, biliyorsun bizim derneğin atmosferini. Keyifli olunca çabuk geçmiş yıllar. 10 yıl doldu dediğiniz gibi. 2010 Türkiye'de Japonya yılında kurulmuştuk. Hatta bu İzmir fuarında, Kültür Park'ta, İzmir Sanat'ın önünde bir sakura ağacı fidanımız vardı.
hı.
Büyüyecek mi, tutacak mı derken ağaç şimdi 7 metre falan, 8 metre oldu herhalde. Bayağı bir büyüdü. Çiçek de açıyor 3-5 yıldan beri.
Evet.
Altında biz şey de yapıyoruz. Sakura açtığında işte Şubat'ın son günlerinde O ağaca bakınca da büyüdüğümüzü fark ettik.
Bitti.
Öyle diyeyim yani onun büyüdüğünü görmek bizim de büyüdüğümüzü hissettirtiyor.
Hı hı.
İşte biz 2010 yılında hemen arkasından siz de dahil oldunuz. Zaten kısa bir süre sonra biz kurduktan kısa bir süre sonra Yukari ve sen de dahil oldunuz.
Evet.
İşte Japonya'da
Zaten Yukari'nin gelişi de 2010.
evet,
Ki aynı zamanda yani İzmir Go oyuncularının da dernekleşmesi yine 2010'da oldu. Yani o JIKAD'la kardeşlik oradan başlıyor bence.
evet,
2010 yılından başlıyor.
evet bizim hani sizin vesilenizle de bizim dernekten de Go'ya giden, Go oynamaya başlayan çok kişi oldu. Sonrasında sizin üyelerden bize Japonca derslerine gelenler oldu. Artık epey bir kardeşiz yani dernekler olarak.
Evet. Bir kız alıp verme oldu mu?
<laughs> Vallahi senin aklına geliyor mu? Oldu mu?
Vallahi bilmiyorum. Bir onu ayrıyeten dedikodusunu yapmak lazım.
<laughs> Bunu düşünelim. Evet.
Ve yani JIKAD içerisinde epey bir etkinlik var. Yani benim ilk aklıma gelen origamidir, Japonca kursudur. Onun dışında konserler oluyor. Yani İzmir'de aslında yani biz bu etkinliğe de Japonya'ya giden yollar dedik.
Evet.
Yani şu an uçaklar gitmiyor belki Japonya'ya.
Evet.
Ama yani Japonya'yı keşfetmek isteyen birisi için aslında pek çok imkan var. Yani ve o oyunlarda işte sanatlarda ustalaşarak da Japonya'yı tanıyabilirler.
Doğru.
JIKAD neler sunuyor? İnsanlar neler yapabiliyor Japon kültürünü öğrenmek, anlamak, keşfetmek adına?
Evet, güçlü. Şimdi senin dediğin gibi aslında biz hani böyle Japonca dersleriyle yoğunlukla başlamıştık etkinliklerimize. Ama yani dili öğrenirken bir şeye yanı sıra ilgi duyabiliyor o dili öğrenen kişi. En kolay işte origami olabiliyor. Origami ile başlıyor. İşte ikebana olabiliyor, aikido olabiliyor, go oyunu olabiliyor. Bu dile mutlaka böyle bir sanatla ilgili, sporla ilgili bir şey de eşlik ediyor arkasından. Ve biz JIKAD'da gerçekten 10 yıl içerisinde hani olur mu demiştim. Çay derslerinden sushi'ye, origamiye, ikebana'ya kadar birçok konuda sanatla ilgili, Japonya'nın merak edilen yönleriyle ilgili Kurslar, eğitimler kısa süreli olsun, işte birkaç haftalık veyahut da işte sürekli bir takım eğitimler planlayabilir hale geldik. Origami'yi her hafta, her ay bir hafta mutlaka düzenliyoruz dernekte. Başka ne var?
Ve JIKAD Japon Dışişleri Bakanlığı tarafından ödüllendirildi ve benim bildiğim kadarıyla ilk defa bir STK'ya böyle bir ödül verildi. Yani JIKAD yani karşılaştırmak doğru mu bilmiyorum ama benim gördüğüm kadarıyla oldukça aktif diğer şehirlerdeki Japon etkinliği düzenleyen yerlere göre diyelim. Bunun sırrı nedir? Yani nasıl İzmir'de böyle bir şey yani Japonya Dışişleri Bakanlığı'ndan ödül alacak kadar dikkat çekici hale geldi?
Güçlü, çok teşekkür ederim sorular için, yorum için. Tabii biz diğer derneklerle de, Türkiye'de faaliyet gösteren diğer derneklerle de kapımızı açık tutuyoruz. Onlara davetler de gönderiyoruz. Beraber bu sene haiku yarışmasını Türk-Japon Sanatları Derneği ve Türk-Japon Kadınlar Derneği ile beraber hatta değerlendirdik. Onların başkanlarını da haiku yarışmasına biz davet etmiştik. Onlar da Ankara'dan İzmir'e gelip katıldılar bizim bu Dünya Çocukları Haiku Yarışması elemesine. Diğer derneklerle de ortak bir şeyler yapmak için her zaman tekliflere de açığız. Geldiği zaman hep değerlendirdik de İzmir'de de bir şey yapalım arkasından diye.
Hı hı.
Biz de ortak, Türkiye'de olsun, Japonya'da olsun, Türk-Japon Dostluk Dernekleriyle yapılacak her türlü işbirliğine de biz her zaman açığız. Ama İzmir'de biz biraz daha fazla bir şeyler yapabiliyoruz herhalde ama bunun da tek sebebi işte sizin gibi ve biliyorsun dernekteki Orhan Sümer olsun, işte Haluk Beyler, Yumiko, onların gönüllülüğü. Bence gönüllülükle çok güzel, çok keyifli işler oluyor. Biz buraya gelip de hani İzmir'e gelip de JIKAD'da bir şeyler yapıp mutsuz giden hiç kimse olmadı bugüne kadar.
Ne güzel.
Sonra tekrar gelmek.
İzmir'de Japonlar da yaşıyor.
Evet.
Ve hani Japon kültürüyle ilgilenenlerin o Japonlarla etkileşimi, bir araya gelmesi de mümkün oluyor. Bunun için piknikler oluyor, yürüyüşler oluyor. Çok güzel etkinlikler var yani İzmir'de. Belki hani diğer şehirlerdeki hani yani diğer şehirlerin de örnek alabileceği bir hani kaynaştırma yöntemleri sanki kullanılıyor JIKAD'da.
<laughs> Evet, biz dediğin gibi o Yumiko'nun o kaynaşma oyunları birbirimizi tanımak için hani evet o gerçekten birlikte geçireceğimiz vakti daha sıcak, daha hani paylaşımcı olması için evet bazı yöntemleri izledik hep. Yumiko'nun çok büyük katkısı oldu o şeyde hep, o kaynaşma işlerinde, kaynaşma oyunlarında.
Evet, bir yorum geldi. Keşke bu yıl da devam edebilsek diyor. Tam ne oldu ismini okuyamıyorum ama.
Kiraz
<laughs>
böyle kiraz olabilir. Biz şimdi Haziran başında mutlaka Kemalpaşa'ya kiraz toplamaya gidiyorduk hep birlikte.
Hı
Yani bu JIKAD 10 yıllık ama bu 15 yıllık bir gelenek. Çünkü biz JIKAD'ı kurmadan önce de gene bir grup arkadaş beraberdik Japonya'ya gidip gelmiş olanlarla. 15 yıldır biz Kemalpaşa'da işte Mayıs sonu gibi, Mayıs sonu Haziran başı gibi kiraz topluyorduk. Birkaç yıl gidememiştik. Kiraz az olmuştu. Burada mevsim değişiklikleri yüzünden, kuraklık yüzünden falan kiraz az oluyor.
hı.
Bu sene kiraz bol ama bu sefer işte fiziki mesafe sebebiyle herhalde gidemeyeceğiz bu sene. Öyle. Kiraz pikniğini söylüyor olabilir.
Evet, Melisa'ymış o soran kişi.
Yok yazan. Ha.
Aha.
Bizim öğrencilerimize bir de güçlü sözünü kesim de bizim JIKAD'ın Japonca öğrencileriyle düzenli böyle ilkbahar, sonbahar gibi yaptığımız piknik, kahvaltı, işte o tarz faaliyetlerimiz de oluyor.
Bu yani aha.
Bu sene de kiraz toplamaya gideceğiz diye çok öncesinden
Şu an o şey devam ediyor mu? Online olarak dersler devam ediyor mu?
biz onu yapmadık.
Hı.
Online dersi başlatmadık. Şimdi de bu hazırlanan planda sanki böyle 1 Haziran gibi kurslar için, derneklerin faaliyetleri için izin verilecek gibi görünüyor tabloda. Ama bayramdan sonra birkaç online ders planlıyoruz Aslı Hoca ile birlikte.
Evet. Yani şu an için hani bu online imkanlarda yine bir araya gelmeyi sağlıyor gibi.
Yap.
Hani normal dersin şeyini tutmayacaktır ama sizin dernek içinde aldığınız bir ders daha vardı.
Doğru. Elbette.
Çay töreni yapmayı öğrendiniz.
Evet. Güçlü ben
Bu benim özellikle
çaydan önce size şeyi sorayım. Çaya da gelmeden önce siz Go oyununu nasıl oynuyorsunuz şimdi? Online oynayabiliyor musunuz?
ha evet. Şu an Online Go turnuvaları düzenleniyor.
Çok iyi.
Bu geçen cumartesi 8.si düzenlendi. Yani bu sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte başladı bu online turnuvalar.
Hı hı.
Ve bir tane 6,5 yaşında oyuncumuz var. Bu süreç içerisinde yaklaşık 10 taş kadar güçlendi.
<laughs>
Ve yakında dan seviyesine gelecek. Yani bu sadece Go'da değil, yani benim bildiğim kadarıyla hani origami'de de işte Ikebana'da da belki çay töreninde de hep bir hiyerarşik sistem var. Doğru mu?
Doğru.
Yani bir usta <clears throat> çırak ilişkisi var.
Evet.
Yani Japon kültürünün algılanması için de bence bu
Evet. Çok evet.
yani Aikido'da da yani hep bir yeni başlayan var, daha tecrübeli olan var, usta var ve bunların birbirine olan saygısı var. Bilmiyorum sen o hani özellikle samurayların böyle işte elde etmesi gereken, ustalaşması gereken sanatlardan bir tanesi yani Go'nun.